Kütahya'da dahil tüm yanan orman alanlarının yerine zeytin ve ceviz badem ağaçları dikilsin. Son zamanda ülkemizin birçok yerinde sıkça görülen orman yangınlarından dolayı birçok orman arazimiz ve ağaç varlığımız maalesef kül olmuş durumda diyen Gelecek Partisi Kütahya İl Başkanı Serdar Seven, devletimizin ve milletimizin birlik olup orman yangınları ile mücadelesi halen devam etmekte. Bu süreçte ağaçlarımızı, insanlarımızı, evlerimizi ve hayvanlarımızı kaybettik. Ne yazık ki millet olarak kötü günler geçirmekteyiz. Elbette bu yangınlar son bulacak ve ülkemiz bu kötü günleri geride bırakacak. Milletçe kenetlendiğimiz ve afet bölgelerine gelerek maddi gerekse manevi olarak destek olduğumuz şu günlerde Gelecek Partisi Kütahya İl Başkanlığı olarak devleti yönetenlere buradan bir çağrıda bulunmak istiyorum. Yangınlar bitip heba olan orman arazilerimize yeniden ağaçlandırma çalışmaları kapsamında bölgesine göre, iklimine göre gerek zeytin, gerek badem, gerekse ceviz fidanları dikilmek koşulu ile hem yeniden ağaçlandırmayı hızlanma bir şekilde sağlamış oluruz. Hem de afet bölgelerinde zarar görmüş orman köylerimizin ileriki yıllarda burada yetişen meyvelerden bir gelir elde etmek koşulu ile bir nebze de olsa toplumun yaralarını sarmış oluruz. Bu vesile ile yangınlar ve sel felaketinde zarar gören bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletirken mücadele çerçevesinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum dedi. Yangında evleri yanan vatandaşlar helikopter çalışmıyor, sabotajlar devam ediyor.